Adama diyorum ki kardeşim, Allah'ın dinini anlatma keyfin, isteğin var mı? Var diyor. Ben senin gibi tebliğci olmak istiyorum hocam. Videolarını seyrediyorum, çok etkilendim. Tebliğci olmak istiyorsan ilim lazım. Bir, ilim meclisine daim ol. İki, verdiğimiz kitap listelerini oku. Ama hocam diyor ben böyle istemiyorum. E nasıl olacak? Bana bir dua et, Allah kalbimi açsın. Allah kalbimi açsın, doldursun içeriye. Doldursun. Kardeşim sen Matrix filmini izlemişsin. Matrix. Filmde var ya bir sahne. Ajanlardan kaçıyorlar. Kaçarken bir tane helikopter görüyorlar. Helikopter. Ama sorun şu ki ikisi de helikopter kullanmayı bilmiyor. Şimdi telsizden diyor ki yükle bana diyor helikopter modunu. Yükle bana diyor. Buna helikopter modunu yüklüyorlar. Bu gözlerini böyle yapıyor. Gözlerini kapatıp açıyor. Tamam diyor, helikopteri kullanmayı şimdi öğreniyorum diyor. Sen film seyretmişsin. Chosen One değilsin sen. Yapma bunu. Allahu Ekber ya. O filmi izliyor, bu filmi izliyor. Hollywood'dan sahneler aklına gelmiş. Bekliyor ki hoca bir dua edecek. Bundan hikmetler fışkıracak. Kardeşler, ilim iki türlüdür. Bir, veraset ilmi. İki, ledün ilmi. Veraset ilmi demek, Muhammed Aleyhisselam ve sahabilerinden naklen bize gelen ilim demektir. Bu ilmi elde etmek için ne yapıyorsunuz? Bak bu kadar genç adam buraya sohbete gelmişsiniz. 100 tane genç adam. Allah hepinizden razı olsun. Buna veraset ilmi denir. Muhammed Aleyhisselam ve sahabileri nasıl yaşadılar? Nasıl öğrendiler? Nasıl anlattılar? Ben bunu istiyorum hocam dediniz, buraya geldiniz. Kur'an ne anlatıyor? Sünnet ne anlatıyor? İcma ne anlatıyor? Kıyas ne anlatıyor? Buna veraset ilmi denir. Bir de ledün ilmi vardır. Ledün ilminin senin kalbine gelebilmesi için veraset ilmini tahsile başlaman lazımdır. Bu tahsile başladığın zaman Allah kalbini açarsa bu ilimlerin yanında bir de manevi ilim de sana verir. Ama burada bir incelik var. Öğrendiğin Allah'ın sana verdiği ilhama dayalı ilim veraset ilmiyle çakışmayacak. Çakışmayacak. Çakışırsa o şeytandan gelir. Buna tasavvufta nefsi mülhime makamı denir. O makama geldiği zaman bir derviş hem melekten ilham alır hem şeytandan ilka alır. Bu ikisini ayırt etmesi için ne yapması lazım? Şeriatı iyi bilmesi lazım. Veraset ilimlerini iyi bilmesi lazım. Bilmezse şeytandan gelen ilkaya der ki, akşam ben bir rüya gördüm. Nur yüzlü bir adam geldi ve bana şöyle dedi. Senin artık namaz kılmana ihtiyaç yoktur. Gördün mü? Şimdi melekten mi bu, şeytandan mı? Namaz kılmana gerek yoktur diyorsa kesin olarak bu şeytandandır. Bunu anlayacaksın Müslüman kardeşim. İlim iki türlüdür. Veraset ilmi, ledün ilmi. Veraseti almadan ledün yoktur. Muhakkak bu şeriatı iyi öğreneceksin. Öğrenmezsen seni çok kolay bir şekilde kandırabilirler. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri'nin bir sözüyle bunu teyit edeceğim.
Mübarek diyor ki, İlmin fazlası vecdin fazlasından üstündür. Tarikatta bir adam zikre, ibadette ilerlediği zaman muhabbeti, maneviyatı çok kuvvetlenir. Çok keyiflenir. İbadetlerde çok lezzet alır. Buna vecd hali denir. Allah'a yakınlık hali. Allah bir mıknatısın metali çekmesi gibi onun ruhunu çeker. Kendini Allah'a çok yakın hisseder. Kendisi de bir tarikat ehli olan Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri ne buyuruyor? İlmin fazlası vecdin fazlasından üstündür. Neden böyle? Çünkü vecdi fazla olan bir adamın durumu sadece kendisine faydalıdır. İlmi fazla olursa bir adamın etrafındaki bütün insanlara faydalı olur. Sadece Müslüman sadece kendisini kurtarmakla uğraşmaz. Müslüman kaç tane insanı kurtarabilirim? Kimlere ne kadar fayda sağlayabilirim? Müslüman bunu düşünür.